Ravahu İbn-i Mace vel Beyhaki fi Şuabil İman. Rahimehumallah. Ebû Hüreyre Hazretlerinin naklettiğine göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş: İnne mimma yelhakul mu'mine min amelihi ve hasenatihi ba'de mevtihi. Bir mümin kul öldükten sonra, kulun ölümünden sonra onun amel ve hasenatından ona katılacak olan, ölümünden sonra da ona ulaşacak olan şeyler var. Nedir bunlar? İlmen, bir ilim, alimehu, onu öğrendi, ve neşerehu, ve onu neşretti yahut allemehu ve neşerehu şeklinde de zapt edilmiş. Öğretti ve neşretti. Bir kimse, bir mümin kul, bir ilim öğrenmiş olan bir kimse bu ilmi neşrederse, yayarsa bundan hasıl olacak sevap o kişi öldükten sonra da ona ulaşır, ona ulaşmaya devam eder. Burada ilmin neşrinden, öğrenilmesinden, öğretilmesinden ve neşrinden bahsediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bunu bütün ilim neşir vasıtalarına tamim edebiliriz. Bu talebe yetiştirmek şeklinde olur, bu kitap yazmak şeklinde olur, vaaz-ı nasihat etmek şeklinde olur. İlim neşri bağlamına giren her türlü faaliyet bu ifadenin kapsamı altında değerlendirilebilir. Ve veleden salihan terekehu, geride bıraktığı salih bir evlat. Bu salih evlat hayırlı amel işledikçe, salih amel işledikçe onun sevabından ona sebeplik yapmış olan kişiye de bir hisse, bir pay ayrılır. Ev mushafen varrasehu, veya kendisinden sonra miras bıraktığı bir mushaf yazmış olan kimse veya kendisine ulaşmış bir mushafı muhafaza ederek kendisinden sonrakilere aktarmış, dolayısıyla onların o mushafı okumak, içindekileri anlamak, amel etmek suretiyle o mushaftan istifade ettikleri sürece o sevaptan o kimseye de bir hisse, bir pay ayrılıyor. Buradaki mushaf ifadesinden birkaç husus anlıyoruz. Birincisi, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayattayken henüz Kur'an ayetleri bir mushaf halinde toplanmamıştı. Malumunuz olduğu gibi mushaf adı verilmiyordu o malzemeye. Buradan Kur'an-ı Kerim'in ileride bir mushaf olarak toplanacağına bir işaret bulunduğunu anlayabiliriz. Böyle bir netice çıkarabiliriz. Birincisi bu. İkincisi, Kur'an ayetlerinin sadece ezberlenerek aktarılması değil, aynı zamanda bir kitapta toplanarak muhafazası, doğru biçimde zaptı da burada bu ifadeden anlaşılabilecek bir diğer husus. Bir başka husus, Mushaf'ın sadece kendisinin değil, içerdiği ilimlerin de, Kur'an ayetlerinin delaletlerinin de öğrenilmesini ve aktarılmasını burada bu ifadenin kapsamında anlayabiliriz, değerlendirebiliriz. Tabi o dönemlerde, eski dönemlerde yazı malzemesi çok kıt, bir mushaf oluşturmak son derece meşakkatli bir iş. Kağıt bulmak, onu noksansız bir şekilde Kur'an ayetlerini yazmak ve onu muhafaza etmek, sonra aktarmak hakikaten büyük titizlik isteyen bir iş. Dolayısıyla o dönemler için bu meselenin ehemmiyetini daha iyi anlayabiliyoruz. O imkansızlık zamanlarını düşündüğümüzde daha iyi anlayabiliyoruz. Ev mesciden benahu veya insanların içinde ibadet edeceği bir mescit, cami bina eden kimse gene onun sevabından öldükten sonra da kendisine orada ibadet edenlerin ibadeti dolayısıyla hasıl olan sevaptan ona da aktarılıyor. Ev beyten libnis sebili veya yolcuların barınacağı bir ev. Eskiler buna han diyordu. Yoldan gelip geçenlerin, uzun yol seyahat edenlerin iaşe ve ibatelerinin temin edildiği, ihtiyaçlarının giderildiği kervansaraylar ya da hanlar bina etmek de gene sevabı kişiye öldükten sonra yazılmaya devam eden ameller arasında. Ev nehren ecrahu veya bir kimse insanların istifadesine sunmak üzere bir su kanalı açar veya mevcut bir nehri insanların istifade edebileceği şekilde mecrasını değiştirerek insanlara ulaştırır. O da istifade edildiği sürece sevabı kişiye ulaşacak olan ameller arasındadır. Burada sadece nehir açmak veya kanal açmak, nehrin mecrasını değiştirmek değil, insanların suya olan ihtiyacını gidermek için yapılan her türlü ameli bu ifadenin altında düşünebiliriz. Kuyu açmak da böyledir mesela. İnsanların su ihtiyacını gidermek için yapılan her türlü fedakarlık ve iş. Ev sadakaten ahraceha min malihi fi sıhhatihi ve hayatihi telhakuhu min ba'di mevtihi. Veya kişinin malından hali hayatında, sıhhatinde, sağlığı sıhhati yerindeyken ayırıp insanların istifadesine sunduğu kısım. İnsanlar bundan istifade ettiği sürece kişi vefat ettikten sonra dahi bunların istifadesi devam ettikçe sevabını almaya devam eder. Şimdi bunlara dikkat ettiğimiz zaman hepsi arasındaki ortak özelliğin insanların istifadesinin devamını sağlayan şeyler, işte bizde sadaka-i cariye diye ifadesini bulan dilimizde amellerin kastedildiğini görüyoruz. Burada birkaç husus sayılmış. İmam Suyuti Sahih-i Müslim üzerine bir şerh yazmış. O şerhte çeşitli kaynaklardan bu meseleyle ilgili sadaka-i cariye babından Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifade buyurduğu şeyleri toplamış. Bunların 11 tane olduğunu tespit etmiş. Sonra bunları nazma çekmiş, şiir olarak, beyit olarak da söylemiş. Enteresan bir durum tespit ettim ben orada. İmam Suyuti'nin saydığı maddeler, sadaka-i cariye, hadiste geçen ifadeler, başka hadislerde, başka rivayetlerde sadaka-i cariye, insanların istifade edeceği ilim, sınır boylarında ribat beklemek ya da ribat inşa etmek de bunun içindedir. Salih evlat, su, nehir açmak, kuyu kazmak 6, ağaç yetiştirmek 7, mescit inşa etmek 8, mushaf bırakmak geriye 9, han ya da kervansaray yaptırmak 10. İmam Suyuti 11 tane tespit ettim diyor ama 10 tane sayıyor. Bu geriye kalan bir tanesi hangisidir, hangisini unuttu, onu tespit etmeye zamanım olmadı. Böyle enteresan bir durum çıktı karşımıza. Bu hususların arasındaki ortak özellik, dedik ki toplumun hayatına kalıcı menfaat sağlayan, kalıcı fayda sağlayan ameller olması. Bunların tamamının ortak özelliği. Evlat yetiştirirsiniz, hayırlı işler yapar. Bu cümleden değerlendirilir. İlim bırakırsınız geriye, öyle olur. Mescit yaparsınız, han hamam yaparsınız, öyle olur. Bunların tamamı sevabı devam eden şeyler anlamında sadaka-i cariye başlığı altında değerlendiriliyor. Ecdadın çalışmalarına baktığınızda, kurduğu toplumsal yapıya, inşa ettiği medeniyete baktığınızda bütün bu hususların gerçekten kamil manada toplumun hayatına katıldığını görüyorsunuz. Bu modern zamanlarda sosyal hizmet başlığı altında değerlendirilen şeylerin tamamı, hatta daha fazlası ümmetin hayatında fiilen bilhassa vakıf müessesesi üzerinden devam etmiş. Bu İslam ümmetinin inşa ettiği hayatın, medeniyetin en temel vasfı olarak dikkatimizi çekiyor.
Bütün bunların altında bir tek amaç var: Allah rızası. Müslüman bireyin ve Müslüman toplumun faaliyetlerini derleseniz, toparlasanız, hepsini bir araya getirseniz bunların tamamında göreceğiniz ortak vasıf budur: Allah rızası. Ve bugün arkadaşlar ihtiyacını en fazla hissettiğimiz şey de budur. Hasbeten lillah dediğimiz şey. Allah rızası için bir şey yapmak. Eksikliğini en fazla hissettiğimiz şey de budur. İslami hizmet var mı? Var elhamdülillah. Artık toplumda bu gittikçe gelişiyor, yayılıyor. Her anlamda yeterli kemiyet ve keyfiyette olmasa bile her anlamda, her alanda bir canlanma, bir kıpırdanma görüyoruz elhamdülillah. Görmeyi arzu ettiğimiz şey bütün bunların temelinde Allah rızasının hedeflenmiş olması. Bu türlü hizmetlerin onu yapana, yapanlara gerek kişi gerek kurum olarak geri dönüşleri vardır. Yani falan adamdan Allah razı olsun, bak ne güzel işler yaptı dedirtir. Veya falan kurumdan, dernekten, onun sorumlularından Allah razı olsun çok güzel işler yapıyorlar dedirtir. Bu eğer Allah rızası mefhumunu zedeleyen bir şeye dönüşürse büyük bir tehlikedir. Allah rızası için yapılmadığından kişi ahirette bunun karşılığını bekleyecek mahkeme-i kübrada, ama Cenab-ı Hak ona diyecek ki sen bunu insanlar şöyle böyle desin diye yapmıştın. Öyle öyle de dediler, karşılığını da aldın. Buradan artık bir şey bekleme. Tam bir iflas durumu, Allah korusun. Dolayısıyla ne yapıp edip bu İslami çalışmaların gerek bireysel gerek kurumsal anlamda İslami çalışmaların Allah rızası mefhumunun özünü, ruhunu zedelemeyecek biçimde yapılmasını temin etmek. Bunların mayasına, özüne Allah rızası mefhumunu zerk etmek. Yoksa yapılan işlerden semere ve bereket de görülmesi çok mümkün olmaz. Yani evet, dindar bir nesil yetiştirebilirsiniz. Görünüşte dindardır ama içi, kalbi, niyeti, kalitesi arzu edilen seviyede değildir. Dolayısıyla o maksadı hasıl etmez, edemez. Bugün toplumsal hayatta gördüğümüz en büyük arızalardan birisi bu. Belki de bu sebeple bu en temel maya eksik olduğu için itminana ulaşamıyoruz. Sosyal, psikolojik, ekonomik problemlerden kurtulamıyoruz. Bu problemler sürekli olarak bizi meşgul ediyor. Belki de geri durup şöyle bir tevakkuf edip Geride bıraktığımız hayatta neyi yanlış yaptık, neyi nasıl yapmamız gerekiyordu fakat biz onu öyle yapamadık. Bir muhasebeyle bu işlere, bu hizmetlere yeniden bakmakta fayda var.